Merhabalar Büyük Keller Williams Cadde ailesi. Bugün sizlere çok yararlı olan ama ne yazık ki çok fazla kullanılmayan bir araç hakkında bahsedeceğim. Referaller. Öncelikle referaller sayfamıza gidiyoruz. Burada kimlere referal gönderdiğimizi, kimlerden aldığımızı veya e, referal isteklerimizi doğrudan bu ana sayfamızdan izleyebiliyoruz. Örneğin şu anda benim iki tane referal bağlantım var. Henüz bir referal vermemişim ama e, kendileriyle referal vermek üzere bağlantı kurmuşum. Buranın güzel özellikleri de var. Örneğin Gülden Tek. Yanındaki ok işaretine bastığımız zaman Gülden Tek'le ilgili ana bilgilerin hepsini tek bir yerde görebiliyoruz. Mail adresi, telefon numarası, kendi tanıtımı, işte e, bizim ona verdiğimiz aynı zamanda etiketler, bu etiketleri ben verdim. Nedir? Suadiye'de alıcı tarafta başarılı bir şekilde çalıştığını belirtmek için iki tane etiket koydum. Biri Suadiye, biri alıcı. Böylece ileride referal bağlantılarım çoğaldığı zaman bunlar arasından filtreleme olanağı sağlamamı arttırıyorum. Aynı zamanda istediğiniz gibi bir tane de not koyabilirsiniz. Ben örneğin işte çalışkan, bilgili, sıcakkanlı, hızlı geri dönüş yapan bir danışman, Suadiye çevresinde bilgili şeklinde bir notumu atmışım. Böylece de e, bağlantı kurduğumuz insanların hangi bölgede çalıştığını, hangi konuda uzman olduğunu, karakter özelliklerini, temel özelliklerini buraya ekleyebiliyoruz. Bu şekilde de izleyebiliyoruz. Aynı zamanda işte daha önceden vermişsek eğer referans istatistiklerimizi izleyebiliyoruz. Aynı zamanda e, bakmış olduğumuz danışmanın o andaki satış durumunu da inceleyebiliyoruz. Böyle tek sayfa üzerinden çok güzel bir şekilde izleyebiliyoruz. Peki biz referral olarak bağlanmak istediğimiz danışmanları veya referral vermek istediğimiz danışmanları nasıl bulacağız? Diyelim ki Zekeriyaköy bölgesinde benim bir müşterimin satılık evi var ve benden satmamı istedi, rica etti. Ben o bölgeyi iyi bilmiyorum. Düzgün bir fiyat çıkarmam biraz zor. Gidip bölgeyi incelemem lazım. Ekstradan zaman vermem lazım. Bölge olarak uzak, e, bakmak isteyenler olduğunda oraya ulaşmam zaman alacak ve elimde de çok portföy olduğu için orayla uğraşamayacağım. Ne yapacağım? O zaman Zekeriyaköy bölgesinde özellikle satış kısmında, yani alıcı kısmında değil satış kısmında iyi olan bir danışmanı bulup ona referral vermek istiyorum. Bunu da yapacağım. Harita kısmına giriyorum. Harita kısmına girdikten sonra Market Center'ları seçiyorum. Bölge müdürlüklerini. Bu haritayı küçülttüğüm zaman gördüğünüz gibi bölge müdürlükleri tek tek çıkmaya başlıyor. Zekeriyaköy bölgesine geldiğim zaman orada K W Karma'nın olduğunu görüyorum. K W Karma'yı seçtiğim zaman K W Karma'da çalışmakta olan kayıtlı altmış üç danışmanın ismi çıkıyor. Tabii bu danışmanlar şu anda rastgele sıralanmış durumda. Ben buradan Closed Units veya kapanışları iyi olanlara göre sırala dediğimde burası yeniden sıralanacak. Bir kez daha sayfayı yenilemekte yarar var. Market Center. Market Center'lar içerisinden K W Karma'yı seçtik. Burada Closed Units seçtik. Gördüğünüz gibi şu anda en çok kapanış yapan danışmandan başlayarak altmış üç kişiyi sıralamış durumda. Birinci sırada Fatma Yaz diye bir danışmanımız var. Özelliklerine bakıyoruz, detaylarına. Fatma Hanım yirmi yedi kapanış yapmış. Bu kapanışların altısı satış kısmında, yirmi biri de alıcı kısmında. Demek ki Fatma Hanım alıcı kısmında çok daha başarılı bir şekilde çalışıyor. Ama bizim satılacak bir portföyümüz var. Dolayısıyla da bize satış tarafında başarılı bir danışman lazım. O zaman ikinci sıraya geçiyoruz. Bahar Mete. Bahar Hanım'ın özelliklerine bakıyoruz. yirmi beş tane satış gerçekleştirmiş. Bunların on sekizi satıcı, yedi tanesi de alıcı. Toplamda da işte iki nokta bir milyon liralık bir satış gerçekleştirmiş. Dolayısıyla biz de ne diyoruz? Bahar Hanım'la beraber çalışabiliriz. Bu durumda yapacağım ilk şey Bahar Hanım'a bir e, bağlantı isteği yollamak. Bağlantı isteğimi yolluyorum. Örneğin beni referral aranıza ekleyebilirseniz çok mutlu olurum diye bir send invitation yolluyorum. Bir davet yolluyorum. Bahar Hanım bu bağlantı isteğimi kabul ettiği zaman ben Bahar Hanım'a doğrudan referral yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi referral request diye ekleyebiliyorum. Kime gidecek? Bahar Mete'ye. Hangi çeşit bir referral vereceğimi şey yapıyorum. Buyer kısmında alıcı değil, satıcı kısmında. İşte referral yüzde yirmi beş istiyorum. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İstiyorsanız yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yirmi beş ya da yüzde on bile ayarlayabilirsiniz. Biz yüzde yirmi beş olduğunu varsayalım. Ne zamana kadar bu teklifin geçerli olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. İstiyorsanız en fazla doksan altı saate kadar bu teklifin geçerli kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani dört gün boyunca bu teklif geçerli kalıyor veya hemen istiyorsanız bu sürenin sonunda, çünkü bu sizin yollamış olduğunuz istek geçersiz olacak. İşte alıcı, satıcının istediği minimum ve maksimum fiyatları yazıyoruz. Eğer alıcı hakkında bildiğimiz bir takım bilgiler varsa bunları buraya ekleyebiliyoruz veya portföy hakkında. Aşağıda da alıcımızı bizim kendi veri tabanımızdan seçebiliyoruz veya yeni bir alıcı olarak ekleyebiliyoruz. Örneğin diyelim ki Mehmet Bey bizim alıcımız, Mehmet Temel. Bunu seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi ön, is-, ön ismi, soyadı, e, aşağıda telefonu ve mail adresi otomatikman buraya ekleniyor.
İşte burada eğer gideceği yer varsa, bir alıcıysa nereden istediğini buraya koyabiliyoruz. Buraya eğer varsa buradan seçerek bizim müşterimizin ev adresini, iş adresini, farklı adreslerini koyabiliyoruz. Zaten buradan Transaction Timeline'dan buradan hangi tarihe kadar geçerli olduğunu seçebiliyoruz. Arkasından send dediğimiz zaman Bahar Hanım'a bu referalimizi yolluyor. Referalimizle ilgili bütün bilgileri yolluyor. Bu şekilde yolladığımız zaman vermiş olduğumuz referali resmi olarak Bahar Hanım'a iletmiş oluruz. Dolayısıyla da hani bizim kendi kültürümüzde olacağına çok fazla ihtimal vermiyorum ama yine de emin olmak açısından hem de takibi olması açısından Bahar Hanım'a bu referali resmi bir yolla da iletmiş oluruz. Zaten biz normalde ne yapıyoruz? Telefon açıyoruz, konuşuyoruz, derdimizi anlatıyoruz, nerede ne istediğimizi anlatıyoruz. Genelde de eğer ilgilenebileceklerse, o bölgede gerçekten uzmanlarsa o şekilde referallerimizi verebiliyoruz. Bunun güzel bir kısmı da şu, referal istatistiklerini de görebiliyorsunuz. Nasıl görebiliyorsunuz? Onu da yeniden örneğin Gülden arkadaşımızdan yeniden bakarsak şuradan biz referal istatistiklerini ileriki zamanda görebileceğiz. Yani kaç kişi bu işte Gülden'e referal vermiş, kaçında başarılı olmuş, ne kadarlık satış yapmış, alıcı kısmında mı çalışmış, satıcı kısmında mı çalışmış, bu tür bilgileri biz buradaki istatistikler kısmından izleyebileceğiz. Gerçekten çok yararlı, faydalı ve kullanışlı bir araç. Mutlaka hepinizin bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Hangi bölgede kimin daha aktif olarak çalıştığını görmeniz açısından çok hızlı bilgi sağlıyor. Bir sonraki toplantımızda yine farklı, yararlı ve size para kazandıracak bir konu hakkında görüşmek üzere. Hoşça kalın.